Selam arkadaşlar, Sivil T V Yüz Yüze programına hoş geldiniz. Bugün Zafer Partisi Pazar İlçe Başkanı Sayın Muhittin Çatlı Bey'in konuğuyuz. Sizlerden gelen soruları kendisine yönelteceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız? Hep beraber göreceğiz. Hadi başlayalım. Sayın Başkan, bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Muhittin Çatlı, bin dokuz yüz yetmiş yedi Rize Pazar doğumluyum. Ee, yaşantımın büyük bir kısmını burada, memleketimde geçirdim. Ee, kendimi tanımlarken kullandığım cümle ise Türk milliyetçisiyim, Atatürk milliyetçisiyim, vatansever, vatanperverim. Ee, bundan da gurur duyuyorum. Belki de birçok insanın söylemeye korktuğu Türk'üm kelimesini ömrüm boyunca bağıra bağıra, haykıra haykıra söylemiş bir insanım. Bu çizgiden hiçbir zaman bu çizginin dışına çıkmadım. Çok şükür. Ee, değerlerime sahip bir insanım. Bayrağımı, milletimi çok seviyorum.
Sayın Başkan, Pazar halkına Ümit Özdağ'ı ve ideolojisini nasıl anlatıyorsunuz?
İnanın bunun için hiç zorlanmadım. Çünkü e, bazen olmaz ona gitmeyelim, o bizi kabul etmez dediğimiz abilerimiz e, bizi arayıp serzenişte bulunuyorlar. Biz de Ümit Hoca'nın e, partisinde olmak isterdik. Neden bize teklif getirmedin diye eleştiri aldığım da oldu. O yüzden inanın e, bizim çok fazla e, anlatma gibi bir derdimiz olmadı. Vatandaşımız bu konuda Ümit Hoca'yı çok iyi tanıyor.
Sevgili Başkan, Zafer Partisi'nin Pazar'daki siyasi konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkçü ve milliyetçi parti olarak Türkiye'ye ne vaat ediyorsunuz?
Evet. Zafer Partisi henüz pazarda kurulmadan önce dört yüz oy aldı. Hiç e, ilçe başkanlığı olmadığı halde dört yüz oy aldık. E, önümüzdeki ilk seçimde bunun çok çok yukarılara çıkacağına inanıyoruz. Çünkü biz çalışmalar yapıyoruz. E, vaat ettiklerimize gelince zaten Türkiye'nin genelinde olduğu gibi pazarda da tam bağımsız bir yaşantı. Mesela örnek veriyorum ben size. Ee, Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyeti kurduğunda ne kadar nasıl bir heyecan vardıysa inanın şu anda Pazar Zafer Partisi'nde de aynı heyecan var. Yöneticilerimizde aynı heyecan var, gençlerimizde aynı heyecan var. Bakın ayrışmanın olmadığı, Olsun busun denmediği bir pazar, e, altyapının, üst yapının tamamlandığı, bakın e, pazarda e, kısa süre önce havaalanı açıldı. Rize'nin e, havaalanı pazarda biliyorsunuz. E, havaalanından henüz faydalanabilmiş değiliz. Bakın bizim bunlar üzerinde proje yapmamız lazım. Yapacağız da ve pazarı e, e, Türkiye'nin incisi haline getireceğiz.
Sayın Başkan, çay sezonunun başlamasıyla birlikte pazarda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Şimdi aslında e, çay sezonu başladığında normalde siyasete bir ara verilir. Çünkü herkes tarlada olur ya da herkes fabrikada çalışır. Ama biz şöyle bir şey yaptık. E, sabahın beşinde kalkıp tarlaya giren yöneticilerimiz olsun, gençlerimiz olsun. Akşam beşte çıktıktan sonra beni arayıp da başkanım e, çok terledim, e, çok yoruldum, duş alıp rahatlayıp e, partiye gelmek istiyorum, e, çalışmalarımıza oradan devam etmek istiyorum diyen arkadaşlarımız var, başkanlarımız var. E, bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü e, hem ekmeğini kazanıp hem siyasetini yapan, siyaset yapmak zorunda hisseden insanlarla e, dolu e, Pazar Zafer Partisi.
Sayın Başkan, pazardaki çaycı kesim çay fiyatlarından memnun mu?
Evet, e, maalesef memnun değil. E, sadece pazar değil, Karadeniz bölgesinde, yani Rize bölgesinde özellikle e, hiçbir vatandaşımız memnun değil. Bilhassa ben de o sektörün içindeyim. Bunun sıkıntılarını çok iyi bilen biriyim. E, açıklanan fiyat çok düşük. E, masrafları karşılamıyor. E, so, haliyle e, müstahsil e, mutlu değil. E, bir an önce e, çay yasasının, çay kanununun çıkarılması gerekiyor.
Evet, Sayın Başkan, birçok siyasetçi, öğrenci, gazeteci Silivri'de tutuklu bir şekilde yarınlarından habersiz yatmakta. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sürekli söyledikleri bir e, söz var. Analar ağlamasın. Yıllardır analar ağlamasın diyerek siyaset yapanların bugün Atatürkçü gençlerin, Cumhuriyetçi gençlerin, üniversite öğrencilerinin annelerinin e, cezaevi önlerinde, adliye önlerinde ağladığını görüyoruz. Bu utanç verici bir durum. E, gerçekten bu çok rahatsız edici bir şey. Türkiye'de ben Türk'üm diyen gençlerin cezalandırıldığını görüyoruz. Bu korkunç bir şey. beş bin yıllık tarihi olan e, Türk'ün son yıllarda bu kadar e, aşağılandığını, bu kadar ezildiğini, e, hatta faşizm olarak görüldüğünü e, görüyor ve üzülüyoruz tabii ki. Bu gençlerimiz bizim çocuklarımız. Bunlara sahip çıkıyoruz, sahip çıkacağız. Genel Başkanımız özellikle bu konularda çok hassas e, ve bugünden sonra da bu çocuklarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkan, Pazar esnafı neden Zafer Partili olmalı? Neden Zafer Partisi'ne oy vermeli?
Şöyle, Zafer Partisi artık günümüzde olmazsa olmaz bir çizgide siyaset yapan bir parti. Bana göre Pazar Türkiye'nin belki de anketlerde dahi seçim sonuçlarında da Türkiye'yi temsilen gördüğümüz bir ilçedir. Türkiye'nin küçüğü olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de Zafer Partisi olmazsa olmazdır artık. Türkçüler için olmazsa olmazdır, Cumhuriyetçiler için olmazsa olmazdır, milliyetçiler için olmazsa olmazdır. O yüzden e, Pazar'ın da Türkiye'de olduğu gibi Pazar'da da Zafer Partisi'ni destekleyip Zafer Partisi'ni iktidar yapmak zorundadır.
Sayın Başkan, Pazar Belediyesi'nden ve belediye başkanından memnun musunuz?
Evet. Pazar Belediyesi e, bölgenin en eski yerleşim yerinin olduğu bir yer. E, on beş yıl boyunca, yani üç dönem boyunca İktidar Partisi'nin yönettiği bir pazardan bahsediyoruz. Elbette ki yeni başkanımız e, henüz yeni, yani iki yılını henüz doldurmadı, e, yanlış hatırlamıyorsam. Elbette ki karnesini doldurmamız, e, geçti mi geçmedi mi diye söylememiz, sınıfı geçti mi geçmedi mi diye söylememiz çok erken. E, fakat e, inanın e, takipteyiz. Zafer Partisi olarak sokaktayız, halkımızı dinliyoruz, isteklerini not ediyoruz. E, yeri geldiğinde e, öz eleştirimizi de yapıyoruz belediyeye karşı ve belediye başkanına e, bunları birebir de iletiyoruz. Ama dediğim gibi henüz çok erken.
Sevgili Başkan, Pazar gençliği Pazar'da Zafer Partisi'nden haberdar mı?
Evet. Zafer Partisi'nden haberdar. Hatta e, ciddi bir e, sayıdayız şu anda. Gençlik Kolları Başkanımız ve yönetimi güzel çalışmalar da yapıyor. Elbette ki e, yeni kurulu bir parti olduğumuz için pazarda henüz bir yılımızı daha tamamlamadık. Elbette ki e, yavaş yavaş büyüyoruz. Fakat inanın pazar gençliği Zafer Partisi'ni çok sevdi.
Sayın Başkan, son olarak Sivil T V ve Yüce Türk milletine ne mesaj göndermek istersiniz?
Öncelikle Sivil T V'ye teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir imkanı sağladığı için. Türk milletine sıra gelince e, bizim İstiklal Marşımız Korkma diye başlar. Sokağa indiğimizde sokakta tedirgin olan vatandaşlarımızla konuşuyoruz. Bize inanın her gün onlarca kişi ne olacak? Cumhuriyet gidiyor mu? E, laiklik gidiyor mu? Atatürk ilke ve inkılapları tehlikede mi? Biz artık e, bu dar boğazdan geçemeyecek miyiz? Cumhuriyet yıkılıyor mu? Gibi sorular soruluyor. Ben buradan net olarak size cevap veriyorum. Ben çok umutluyum. Neden umutluyum? Türk tarihi beş bin yıllık bir tarihe, en son gidebildiğimiz beş bin yıl. Kim bilir kaç bin yıldır tarihe sahip ve zaman zaman düşüp kalktı da oldu. Ee, yirmi tane devlet yıkıldı ama yirmi birinci devleti tekrar kurduk. O yüzden e, vatandaşlarımıza, Türk milletine buradan net olarak sesleniyorum. Korkmayın. İnanın bu memlekette Türklerin bir sahibi var. Ve bu sahibi, Türklerin sahibi e, en son bekler, bekler, bekler. Diyoruz ya Türk'ün hafızası var diye. Bu hafıza belleğe doluyor. En son vuruşu gerektiği zaman, gerektiği noktada yapacaktır. Rahat olun. Hepinize saygılar sunuyorum.